Arkadaşlar, bir diğer özellik drift atmak. Çoğumuz drift atmayı bilmiyoruz maalesef. Yani ben de bilmiyordum ama öğrendim. Püf noktası var, onu hemen sizlere göstereyim. Biraz hızınızı alıyorsunuz arkadaşlar. İlerleme tuşuna basıyorsunuz. Ondan sonra bir anda fren yapıyorsunuz. Bakın, sadece sol tuşa basarsanız araba böyle durur. Ama bunu yapmayacaksınız. Bakın, biraz hızımı aldım. İlerleme tuşuna basıyorum. Frenledim. A, D. Yani sol sağ sol sağ yaparsam bak lastiğe bakın. Bu araba durmadan etrafında dönecektir. Frene falan basmıyorsunuz. Sadece hız tuşu ve AD yapıyorsunuz. Bu şekilde etrafınızda dönebilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bir diğer özellik araba tamiri. Bunu çoğunuz kullanmıyor. Adam geldi. Ben şuraya bir alıyorum on parayla. Bakın, şurada markette var zaten. Şimdi susar mısın? Bakın şimdi araba hasarlı mı şu an? Hayır. Biraz hasarlı. Bunu çoğunuz kullanmıyor bu arada ama bence kullanın. Bayağı bir işinize yarıyor. Hem tek kullanımlık değil, birkaç kere kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde arabanızı tamir edebilirsiniz. Bu da ufak bir bilgi.